Videoya yorum yapan beş kişiye bin takipçi hediye edilecek. Ücretsiz takipçi kazanmak için hemen hesap oluştur ve yorum yap. Herkese merhaba. Bu videoda TikTok beğeni satın alma ve takipçi, beğeni, izlenme ve etkileşim arttırma konusunda nasıl etkili sonuçlar alabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak sitemizde bir hesap oluşturalım. Kayıt ol butonuna tıklayın. Ekranda açılan formdaki alanları sırasıyla doldurun. Kullanıcı adı, hatırlaması kolay bir kullanıcı adı belirleyin. E-posta, aktif bir e-posta adresi girin. Telefon numarası, size ulaşılabilecek aktif bir telefon numarası ekleyin. Şifre ve şifre onay. Güvenli bir şifre belirleyin ve her iki alana da aynı şifreyi yazın. Formun altındaki kutucukları onaylayın. Son olarak kayıt ol butonuna tıklayın. Artık hesabınız hazır. Tüm hizmetlerimizi bu sayfadan keşfedebilirsiniz. İlgili kategoriyi seçerek detaylı inceleme yapabilir, size en uygun olan hizmeti bulup anında sipariş oluşturabilirsiniz. Bakiye ekle seçeneğine sol menüden erişiyoruz. Ödeme yöntemi olarak kredi kartı, banka kartı ya da havale seçeneklerinden birini seçiyoruz. Tutar kısmına yüklemek istediğimiz miktarı girip telefon numaramızı ekleyerek ödeme işlemini tamamlıyoruz. Satın alacağınız hizmeti belirledikten sonra devam edin. Takipçi almak istiyorsanız kullanıcı adınızı girin, gönderileriniz için izlenme ya da beğeni almayı planlıyorsanız gönderi linkinizi ekleyin. Gönderim süresi ve hizmet detaylarını ekrandaki bilgilerden ve sağdaki açıklama kısmından öğrenebilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet edip bakiye kazanmaya başlayın. Sol menüden referans sekmesine tıklayın, size özel davet linkini alın ve paylaşın. Arkadaşlarınızın yüklediği her bakiyeden belirtilen oran kadar bakiye kazanın. Referans gelirlerinizi buradan takip edebilirsiniz.